Kuzey Marmara Otoyolu İstanbul Havalimanı ile şehir merkezi arasındaki bağlantıyı sağlarken ayrıca yapımı devam eden Kınalı Tekirdağ Çanakkale Savaştepe Otoyolu ve İstanbul İzmir Otoyolu ile birleşerek Kuzey ve Güney Marmara'yı Batı Anadolu'ya bağlamaktadır. Böylelikle İstanbul'da yoğun sanayi ve endüstri alanlarının bulunduğu Kocaeli ve Sakarya illerine ulaşımı kolaylaştırmış, İstanbul ile Ankara arasındaki seyahat süresini de çok daha kısaltmış olurduk. Araçların şehir içi trafiğine girmeden yüksek standartlı, kesintisiz, emniyetli ve konforlu bir yol ile transit geçişi sağlanmıştır. İstanbul'dan Anadolu illerine doğru gidiş yönünde ve Anadolu'dan İstanbul'a dönüş yönünde mevcut TEM otoyolu ve D100 karayolunda oluşan uzun araç kuyruklarının da önüne geçilmiştir. Kuzey Marmara Otoyolumuzda Tekirdağ Kınalı'dan Sakarya Akyazı'ya kadar uzanan Marmara projemizin İstanbul'un trafik yükünü azaltan transit bir hat olarak şimdiden önemli faydalarını görmeye başladık. Kıymetli konuklar, Türkiye'nin içinden geçtiği bu tarihi dönemeçte yarınlarımızı kurmak için ulaştırma ve haberleşme yatırımlarının itici bir gücünden yararlanacağız. Şehirlerimizi birbirleriyle ve dünya ile bağlayarak ekonomimizi ateşleyeceğiz. Bilinmelidir ki bölgemizde ilan ettiğimiz lojistik süper güç konumumuzu perçinleyerek her bir vatandaşımızın gelirine ve alım gücüne somut olarak katkı sağlayacak bir sistem kuruyoruz. Zira Asya'nın, Avrupa'nın, Afrika'nın ticareti coğrafyamız üzerinden akacak. Uzakları yakın eden projelerimizle Türkiye dünyanın en kolay eriştiği ülkelerden biri haline gelirken, artan ihracat ve talebin körüklediği yeni üretim yatırımları sayesinde milli gelirimiz artacak, istihdam sorun olmaktan çıkacak. Gençlerimiz dünyadaki akranlarıyla aynı sosyal ve ekonomik olanaklara sahip olacak. Böylelikle Türkiye sarsılmaz ekonomisi, gelişen sanayisi, yerli ve milli üretim olanaklarıyla her manada bağımsızlığını ilelebet koruyacaktır. Bizim Türkiye tasarrufumuz da budur. Bizim için vatan millet sevgisinin tarifi de budur. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde aldığımız güç ve halkımızın desteğiyle uzun yıllar ülkemize hizmet edeceğiz.